60 bin yıllık sır. İnsanlar Avustralya'ya nasıl yelken açtı ve kadim kodlarımız neyi gösterdi? İnsanlık tarihinin en büyük keşiflerinden biri binlerce yıl boyunca sessiz kaldı. Ancak bugün kadim kodlarımız bu sessizliği bozuyor. Araştırmalar gösteriyor ki modern insanlar yaklaşık 60 bin yıl önce Sahul adı verilen ve Avustralya ile Yeni Gine'yi birleştiren dev kara parçasına ulaştı. O dönemde deniz seviyeleri düşüktü ama yine de okyanus aşılmak zorundaydı. İnsanlar yalnızca yürüyerek değil, ilkel sallarla, rüzgarı ve akıntıları okuyarak denize açıldı. Mitokondriyal analizler, Avustralya yerlileri ve Güneydoğu Asya halklarından alınan binlerce örnekle karşılaştırıldı. Sonuç şaşırtıcıydı. Sahul'a gidenler tek bir yol değil, en az iki farklı deniz rotası kullanmıştı. Bu da gösteriyor ki insan daha o çağlarda plan yapan, keşfeden ve risk alan bir türdü. Peki insanlar 60 bin yıl önce okyanusu aşabildiyse, bugün hala bilmediğimiz kaç büyük insanlık hikayesi karanlıkta bekliyor olabilir?
Haberin tamamı bizsiziz.com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.